Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uhu. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eftara alallahi keziben em bihi cinneh. Belillezine la yu'minune bil ahireti fil azabi ve'd-dalalil ba'id. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, Sebe suresinin sekizinci ve dokuzuncu ayetlerinin huzurundayız. Cenab-ı Hak'tan yapacağı nasihati doğru anlamayı ve bunu yaşamak için kalbimize azim vermesini temenni ediyoruz. Küfrün niçin ortaya çıktığını ve kendisini nasıl göstereceğini öğrendiğimiz bir bölüm. Niye çıktı küfür ortaya? İnsan hakkın karşısına hevayı koyarsa bunun adına küfür diyoruz. Hakkın karşısına hevayı, arzuyu, isteklerini koyarsa buna biz küfür diyoruz. Yol belirleyici iki şey vardır. Ya Allah'tır ya da gayrılarıdır. Bir üçüncüsü yoktur bunun. Çünkü şirk de öbür taraftadır. Küfür gibi şirk de öbür taraftadır. Yani siz biraz Allah'a biraz başkalarına deseniz de yine küfrün içerisinde, küfür dairesi içerisinde bir iş söylemiş olursunuz. Her alan Allah'a aittir. Tevhid budur. Şahsınla, ailenle, işinle, toplumunla, siyasetin, ekonominle, devleti yönetme tarzınla, hukukunla, savaşın barışınla, dostluğun düşmanlığınla, hangi işte bulunursan bulun, hangi alandan konuşuyorsak konuşalım. Orada tek yetkilinin Allah olduğu inancına tevhid değilse küfür ya da şirk diyoruz. Bunu konuşuyorduk. Niçin? Onlar yarın kendilerinin sorgulandığı bir hayatı istemiyorlar. Onlar kendilerini kayıtlayan, sınırlandıran bir dünya yaşamına razı değiller. Birilerinin hayatlarına kayıt koymasına, bir sınır koymasına falan razı değiller. Heva, heves, arzu dediğimiz budur zaten. Benim istediğim olsun. Benim arzu ettiğim gerçekleşsin.
Bu nedenle ilk inkar ettikleri konulardan bir ikincisi nedir? Tevhidden sonra ahirettir. Sekizinci ayet ve yedinci ayet bu konuyu işliyordu. Parçalanmış bir beden, un ufak olmuş kemikler tekrar diriltilecektir diyerek bir deli bir takım saçmalarda bulunuyor diyorlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için. Aynı o büyük zat için. Cenab-ı Hak eftara alallahi keziben em bihi cinne. Şimdi siz edep timsali, akıl timsali, ahlak timsali bu insana Allah adına iftirada bulunuyor mu diyeceksiniz? Ya da yalan yanlış şeyler mi söylüyor diyeceksiniz? Allah adına yalan, yalan uyduran bir insan mı diyeceksiniz diyor. Bir empati yapıyoruz. Şeytan bize bunu söylüyor olarak farz edin. Bugün onlar yok. Ama şeytan farklı figürleri, araçları kullanarak zihnimize öyle bir yerleştirecek ki kurguladığımız hayatın içerisinde ölüm öldürülecektir. Ölüm olmayacaktır. Ahiret, hesap diye bir kaygı kalmayacak kalbimizde. Evet, bugün inanç ilkeleri olarak altı maddeden bir tanesini ahirete iman ediyoruz diye söyleriz. Ama yaşam biçimi olarak bu sistemi oluşturan insanlar bu sistemde bizi yoğurdular, bizi eğittiler, bizi şekillendirdiler. Şekillendirdikleri bu hayatın içerisinde eğer ahiret korkusu, hesap kaygısı, ölüm gibi bir yere hazırlanma fikri ve ameli yoksa ahireti hayatımızdan sildiler sayılır. Bizim ezberden bu işi söylemiş olmamızın çok anlamı yoktur. Bakın ahirete iman edenler için sallallahu aleyhi ve sellem neler olurla ilgili bize bilgi veriyor. Bir insan ahirete, Allah'a ve ahiret gününe iman ettiğini söylüyorsa o adamda neleri müşahhas olarak görürsünüz? Sorumuza cevap veriyor. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut. Bir adam Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorum diyorsa konuşmalarına bakın. Konuşması hayırlı, hayırlı konuşma yapmayacağı yerde tercihini susmadan yana kullanıyorsa bu adam gerçekten ahirete iman ediyor. Devam edelim. Alametlerini sıralıyor bakın. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa diye başlayan cümleleri var Peygamberimizin. Şöyle demiyor. Kim Allah'a ve kitaba iman ediyorsa.
Ahirete imanın alametlerini öğretmek istiyor bize. Herkes ayna yapsın, kendine tutsun bunu. Ve bakın ikinci bir madde. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyukrim dayfehu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir insan gelen misafirine ikramda bulunsun. Gönlünü hoş edici ikramlarda bulunsun. Gönlünü hoş tutsun. Eğer gelen misafir asık yüz görüyorsa, gelen misafiri ben bir yük olarak telakki ediyorsam, ahirete iman benim hayatımdan ve kalbimden sökülüp alınmıştır. Alarm çalıyor. Dikkat edin, belki de bu yok olmaya yüz tutmuş zayıf bir inanca kendini bırakmıştır. Devam edelim bakın. Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir fela yuravvi'anne muslimen. Kim Allah'a ve ahiret gününe inandığını söylüyorsa herhangi bir Müslümanı korkutmaya teşebbüs etmesin. Korkutuyorsa Allah'a ve ahiret gününe imanı onun sözdür. Bakın bir başka alamet. Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir fela yedhulul hammama illa bimi'zerin. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa hayasızca giyinmekten uzak dursun. Hayasızca giyinmekten uzak dursun. Ve yine kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yasil rahimehu. Akraba bağlarını kursun, ilişkilerini sıkılaştırsın. Kopmaya neredeyse yüz tutmuş olan bu bağları tekrar kursun. Hem de tek taraflı olarak. Karşıdaki yapacak da ben ondan sonra yapacağım şeklinde karşılıklı olarak değil, tek taraflı olarak kuracağız. Sıla-i rahim gelmeyene gitmemizdir. Bize, bize vermeyip mahrum bırakanı biz o mahrumiyet yaşadığı zaman vermemizdir. Bize yanlış yapanı yanlışını affetmemizdir. İşte sıla-i rahim budur. Ahirete iman eden bir insan bu özveriyi göstermekten geri durmaz. Ve bakın son olarak Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir fela yeclis ala maidetin yuşrabu aleyha'l hamru. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa masasında içki olan bir sofrada bulunmasın. Masasında içki olan ya da sofrasında içki bulunan bir sofrada bulunmasın. Bakın bunlar alametleridir. Eğer bunlardan kaç, kaçın, kaçınmışsak, sakınmışsak gerçekten ahirete imanımız vardır demektir.
Olayı sadece bir konuşma ve bir maddeyi tekrarlama, söyleme, telaffuz etme şeklinde anlamayalım diye bu izahları yaptım. Efelem yarav ila ma beyne eydihim ve ma halfahum mines semai vel ard in neşe nakhsif bihimul arda ev nusqit aleyhim kisefen mines sema inne fi zalike leaye likulli abdin munib. Ayet biraz uzun ama Cenab-ı Hak bizi ibretlik bir müşahadeye davet edecektir. İbretlik bir müşahadeye, bizi kendisiyle buluşturan bir müşahadeye davet edecektir. İnşallah bundan sonraki hutbelerimde de süreyi elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalışırım. Paylaşayım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bugün yetişmedi anlatacağım ikinci hadisi, Resul-i Ekrem hutbeyi kısa tutmanın, namazı uzatmanın o kişinin alim, anlayışlı, fakih bir insan olduğunun alametidir diyor. Kendisi hayatı boyunca istisnalar hariç hutbelerini kısa, namazlarını uzun tutmuştur. Riayet etme niyetiyle Allah inşallah muvaffak etsin. Hutbemi bugün de kısa tutalım. Bundan sonra da inşallah kısa tutmaya çalışalım. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâle tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi. Ve kâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Muhakkak ki Allah ve melekleri peygamberine salat ederler. Ey müminler! Siz de bu şerefli halkaya katılarak ona salat ve selam ediniz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme iğfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mucibud da'vat birahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah. Usikum bi takvallahi ve taatih. İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Allahu Ekber.